Deniz! Deniz!
Abi arabaya bak ya. Kimin ki bu?
Deniz lütfen açar mısın kapıyı?
Kim lan bu? Sen eve geç abicim hadi.
Deniz!
Hayırdır birader? Ne ayaksın sen?
Sana hesap mı vereceğim?
Sen önce bir ağır ol bakalım.
Allah Allah. Olmazsam ne olur?
Sonu kötü biter senin için.
Eşkıya mısın sen? Ne yapıyorsun? Gelene geçene sen mi hesap soruyorsun?
Bak şimdi birader. Sevgilimin kapısını bam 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 çalıp ismini bağırıyorsan paşa paşa hesap vereceksin, ayıktın.
Ben iş konuşmak için gelmiştim Deniz'le.
Ne işiymiş bu?
İş işte. Seni ilgilendirmez.
Şimdi birincisi, işse mesele Deniz Hanım diyeceksin. İkincisi, attığı her adımdan haberim olur ona göre.
Anladım.
İyi. Bekleme yapma şimdi, devam et. Ha, tak gözlüğünü de tak.